Hani memlekete faydalı insan, memlekete faydalı evlat derler ya, hayırlı evlat memleket için. İşte Selçuk Bayraktar onlardan biridir. Bana göre devlet onur madalyası verilmesi gereken bir isimdir. Selçuk Bayraktar siyasi polemiğe girmez. Kimseyle didişmez. Kimseye laf söylemez. Kimseyle tartışmaz. Siyaset yapmaz. Ne yapar? İşine gücüne bakar. Ne yapar? Türkiye'yi savunma sanayide level atlatır. Ne yapar? Devrim yapar. Devrim. T B iki SİHA'lar, bayraktarlar bugün devrim yaptı Türk savunma sanayinde. Birçok ülke kapış kapış bu bayraktarları alıyor. İşte memlekete faydalı insan, faydalı evlat. Çok çok önemli. Orijiniymiş, menşeliymiş, ideolojisiymiş, şu siyaset partisindenmiş, bundan değilmiş. Bunun bir önemi yok. Memlekete faydası var mı arkadaş? Varsa olay budur. Mesele budur. Gerisi hikaye. Lafı güzaf. Şimdi bakınız. Bir de T F X yani Milli Muharip Uçağı üzerinde ciddi şekilde kafa patlatıyor mühendisler. Ve aynı zamanda da togg ve yerli üretim bir hibrit araçlar silsilesi. Gerçekten çok önemli bir üretim. Şimdi TOGG'a bir bakacağız. TOGG'tan sonra Milli Muharip Uçağı T F X'i inceleyeceğiz. Bu memleket için bir tek çivi çakan, bu memleket için kafa patlatan, bu memleketin kalkınması, güçlenmesi için canını dişine takan herkes bu memleket için hayırlı evlattır. Takdire şahan, şayandır ve aynı zamanda ödüllendirilmesi gerekir. togg ilk dört saatte yedi bin yedi yüz otuz dört, yirmi dört saat dolmadan on yedi bin iki yüz yetmiş beş ön sipariş verildi şu anda TOGG'la ilgili. Ön siparişler yirmi yedi Mart'a kadar devam edecek. altmış bin T L ön ödeme yapanlar çekilişe hak kazanacak. yirmi sekiz Mart'ta noter huzurunda sahipleri belirlenecek. Ve tarihi gün muharip uçak T F X. Bakınız Milli Muharip Uçak on altı Mart'ta piste çıktı. İlk taksi, e, testlerine başladı. Kendi motorlarını kullanarak piste çıktı. Testi başarıyla tamamladı. Bakınız gövdesi griye boyanan uçağın hava alıkları ile radom kısımları ise daha açık bir renge boyandı. İlk uçuş bu yıla çekildi. Milli Muharip uçağın ilk uçuşunu iki bin yirmi üçün sonunda yapması bekleniyor. Ve aynı zamanda bir tweet de vardı. E, savunma sanayiden atılan bir tweet. Bir bakacağız ona. İsmail Demir attı. Savunma sanayinin başındaki isim. Şehitlerimizin aziz hatırasına Milli Muharip uçağımızı on sekiz Mart'ta hangardan çıkaracağız demiştik. Uçağımız bugün pistin başında. Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın liderliğinde inşallah gök vatanımızda süzülmeye de şahit olacağız.
Evet değerli seyirciler, şimdi e, Milli Muharip Uçağı neden çok çok önemli? Türkiye F otuz beş programından çıkarıldı biliyorsunuz ve Türkiye'nin acil savaş uçağına ihtiyacı var. F on altıları istiyor, henüz daha Amerika'nın kongreden onayıp onaylanmayacağı belli değil, bir onay süreci var çünkü sıkıntılı. Dolayısıyla Türkiye hava kuvvetlerini güçlendirmek istiyor. Ne kadar silahlarınız yerliyse, üretiminiz yerliyse ve aynı zamanda kodlamalarınız da yerliyse o kadar iyidir. O kadar dışa bağımsız kalıyorsunuz. Lakin Türkiye'nin yapması gereken en önemli devrimlerden biri de motordur. Motor yapmayı öğrenirsek jet motoru gibi, otomobil motoru gibi, evet devrim işte orada yeniden başka bir noktaya gidecektir. O zaman tam bağımsızlığınızı bu anlamda ilan etme noktasına gelirsiniz. Motoru yapabilirsek Türkiye olarak. Dolayısıyla TOGG'da da yine Bayraktar'da da ve yine T F X'te de emeği geçen tüm mühendislere, Türk mühendislerine buradan canı gönülden teşekkürlerimizi iletiyoruz.